Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getiriniz efendim. Bugün sizlerle birlikte E K P S S iki bin yirmi üç yılında yapılması beklenen ve planlanan ikinci atamaları konuşacağız. Tabii ki de biliyorsunuz E K P S S iki bin yirmi üç birinci atamaları e, Ocak ayında yapılmıştı ve Şubat ayında atama e, sonuçları belli oldu ve maalesef bizler atanamamıştık. E, ve bununla birlikte atanan kardeşlerimizi de tebrik ediyorum ve iş yerlerinde ve kurumlarında şimdiden e, çalışmalarında canı gönülden ve yürekten e, iş hayatlarında başarılar diliyorum. Ee, sevgili izleyiciler, bunu söyleyeyim ama bizler maalesef atama bekliyoruz. Tabii ki de e, bu atamalar kolay yapılmıyor ve e, milyonlarca E K P S S sınavına giren engelli kardeşlerimiz benim ile birlikte e, neredeyse e, bu atamayı dört gözle bekliyor artık. Neredeyse bugün itibariyle e, bugün günlerden on sekiz Eylül iki bin yirmi üç Pazartesi günü, artık e, yavaş yavaş Eylül ayını da bitirmek üzereyiz. iki bin yirmi üç yılını da bitiriyoruz yavaş yavaş. Ee, yani Ekim ayında, e, Ekim, Kasım veya en geç Aralık ayında e, ikinci atamaların bu yıl bitmeden kesinlikle yapılması planlanıyor. Yani bu konuşulan e, durumlar arasında ama ne kadar doğru bilmiyorum. Yani bunu net bir şekilde yapılıyor diyemem ama böyle bir e, durum söz konusu. Hocalar böyle olduğunu, yani e, bu konuda daha güvenilir olan, daha bilgili hocalar var biliyorsunuz, E K P S S alanında uzman, e, bu türlü e, işleri daha iyi bilen hocaların e, söylediğini ben sizlere burada aktarıyorum. Yani benim kendi bir bilgim yok e, bu konuda. Zaten bilgim olsa sizlere net bir tarih verebilirim ama e, maalesef şu an itibariyle böyle bir tarih veremiyorum. İnşallah o tarihi verdiğimiz günleri de göreceğiz muhakkak ama biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Yani biliyorum e, bayağı uzun bir süreç oldu. Yani Şubat ayı neresi, Eylül ayı nereye? Yani aradan geçen e, nereden bakarsanız bakın Mart ayından itibaren hesap edin. E, bir altı yedi aya yakın bir süreç var. E, ve bu süreç daha da uzayacak gibi, yani e, Aralık ayını da bulacak gibi gözüküyor. E, zaten atamalar Aralık ayında yapılırsa bu atamaların e, sonuçları Ocak ayında büyük bir ihtimal açıklanacak. E, ve Ocak ayından sonra da atama e, görev yerleri, e, başlayacağınız iş yeri ve kurum yerleri belli olacak. Ardından gideceğiniz şehir yeri belli olacak. İşte oradan e, Mesela diyelim başka bir yerde kalıyorsanız, işte İstanbul'la dışında bir yerde yaşıyorsanız ve başka bir e, şehre tayininiz yani atamanız çıktıysa eğer e, oradan bir ev e, yani kiralamanız veya işte e, taşınmanız gerekecek. Yani uzun bir e, prosedür süreci var. Ama tabii ki de bunlardan ziyade en önemli olan şey atamanın yapılması ve atama sayıları. Yani e, geçtiğimiz e, yani Şubat ayında yapılan atamalarda iki bin dokuz yüz yirmi yedi kişi e, bildiğim kadarıyla atanmıştı. E, ve maalesef ben şunu söyleyeyim, bakın benim e, başarı sıralamam, yani başarılı başarı ortalamam e, bütün engellilerin yani girmiş olduğu bu sınav e, başarı e, sıralamasına, sayı sıralamasına göre bin yedi yüz kırk yedinci oldum. Ama ona rağmen maalesef e, atanamadım sevgili izleyiciler. Yani bir türlü maalesef o atama e, gerçekleşmedi. Tabi bunda da vardır bir hayır diyoruz. Ben ilk girdiğim sınavdan e, daha yüksek bir e, puan aldım. Yani yüksek bir puan derken üç puan aldım. Yani çok da abartılacak bir puan değil. E, seksen dört buçuk puan gayet güzel bir puan ama e, başarı sıralamamda daha iyi bir sıralamaya sahip oldum. İlkinde e, otuz binlerdeydim. otuz sekiz binden e, bin yedi yüz kırk yediye düşmek, e, otuz sekiz, e, üç, üç bin sekiz yüz doksan sekizinci sıradan bin yedi yüz kırk yedinci sıraya gerilemek e, büyük bir başarıdır. Ve aldığınız puan e, itibariyle üç puan daha fazla alıyorsunuz ve yirmi, e, neredeyse yirmi basamak daha geri bir sıralamanız oluyor ve bu sizin adınıza büyük bir başarıdır. Ama e, maalesef bu başarının karşılığını alabildik mi? Tabii ki de alamadık şu ana kadar diyorum ama atamalarımız yapılır. Atama oluruz, o ayrı bir konu ikinci atamada ama şu an itibariyle gerçekler bunlar. Ee, yani e, sizlerle birlikte biliyorsunuz uzun zamandır E K P S S videosu çekmiyorduk. Genelde ben e, bu videoyu çekmemin tek sebebi e, kanalımızın biraz daha e, ilgi görmesi. Yani biliyorsunuz E K P S S videolarımız e, ilgi gören videolar. İnşallah bu videoda ilgi görür. E, çünkü son zamanlarda kanalımızda maalesef büyük bir düşüş var. Hem abone sayısında hem izlenme oranında e, ve hem e, görüntüleme, videolarımızın izlenme sayısı, görüntülenme sayısı anlamında gerçekten e, çok büyük bir gerileme ve düşüş içerisindeyiz. E, bunun nedenlerini bir türlü e, bulamıyorum. Acaba neden oluyor diye düşünüyorum ama bir türlü cevabını bulamadığım sorulardan bir tanesi. E, İnşallah bir daha böyle bir durumu yaşamayız e, diye ümit etmek istiyorum şahsen. E, peki atamalar e, sizce ne zaman yapılır? Yani benim kendi tahminim, e, bu bir sadece tahmin. E, ben bu işin Aralık ayına kalacağına inanıyorum. Yani bu işin ben öyle Ekim ayında veya Kasım ayında yapılacağını düşünmüyorum. Yani eğer öyle bir planlama olsaydı zaten bir şekilde duyurulurdu. Ama bunu duyuracak olan Ö S Y M, yani Ölçme Seçme Yerleştirme Merkezi Kurumu tarafından yapılan bir sınav. E K P S S Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı ve bunun atama tarihi de o kurum tarafından belli olacak bir e, iş ve olay. Yani e, iki bin yirmi dört yılına da sarkabilir atamalar. Tabii ki de bilmiyorum yani ne kadar atama sayısı olacak. Atama sayılarına da bakmamız gerekecek. E, tabii ki de inşallah temennim benim üç bini, e, üç bini geçen bir atama sayısının olması. Neden? Çünkü e, bakın iki bin dokuz yüz yirmi yedi yirmi sekiz kişi alıyorsunuz. O kişiler arasından ben bin yedi yüz kırk yedinci sıraya, sıraya giriyorum ama ona rağmen atanamıyorum. Yani düşünün, artık E K P S S deyip de öyle e, kolay bir sınavdı işte ben yetmiş alırım bir şekilde geçerim, atamaları güzel bir şekilde yaparım, atanırım e, diye bir durum artık söz konusu bile değil. Yani bunu e, kafanızdan silin. E, bu sınava girmek istiyorsanız ve başarılı olup e, devlet memuru masa başında olsun işte e, memur olarak görev yapmak istiyorsanız eğer, öncelikli olarak bu sınava girmeniz gerekiyor. Engelli bir vatandaş olarak ve bununla birlikte sevgili izleyiciler şöyle bir durum söz konusu. Artık öyle yani ben seksen alırım, seksen beş alırım, benim işim garanti, ben bir şekilde girerim. Torpil haricinde yani eğer bir akrabanız veya yakınınız, tanıdığınız birisi varsa, torpil yapma durumunuz varsa öyle girebilirsiniz. Onun haricinde torpil yapmadan ben işte kendi hakkımda gireyim dediğiniz zaman benim gibi oluyor. Yani ben kendi hakkımda girmek istiyorum. Kimsenin hakkına, hukukuna e, riayet etmek istemiyorum. Girmek istemiyorum. Bu e, hakla e, işe başlamak istemiyorum. Yani e, eğer torpil e, torpille işe girmek isterseniz işiniz daha kolay oluyor. Ama siz torpili benim gibi sevmiyorsanız eğer, ben torpili sevmiyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. E, atamalarınızın e, en güzel bir şekilde yapılmasını ve en iyi puanı almanız gerekecek ve böyle şöyle bir durum da var. Maalesef benim bu konuda yapmış olduğum tek bir yanlış var. O da üniversite mezunu olarak e, bu sınava girmemem oldu. Yani üniversite mezunu olabilirdim, üniversiteyi okuyabilirdim. Bu benim kendi e, kişisel e, bir hatam, e, pişmanlığım. E, yani bana kalırsa kesinlikle üniversiteyi okuyun. Yani üniversite mezunu olarak E K P S S sınavına girmek farklı, lise mezunu olarak E K P S S sınavına girmek farklı. Ben bunu daha sonra anladım. İlk başta ben e, daha fazla işte E K P S S'den bir şekilde E, yani doksan alırım, e, atanırım diye düşünüyordum ama maalesef hayatımızdaki acı gerçeklerden biri de bu. Atamalar kolay kolay yapılmıyor. Yani sizin en iyi puanınız, yani en aşağı en kötü puanınız doksan beş ve onun üstü olacak. Alabiliyorsunuz yüz. Ne ala yani, alabiliyorsunuz yüzü, ne mutlu size. Hani ne mutlu Türk'üm diye bir söz var ya, ne mutlu size yani. Alabiliyorsunuz yüz puanı ama işte bunun içinde altmış soruda altmışta altmış yapıp doğru yapıp hiçbir e, yanlışınız olmayacak ve puanınız direkt yüz puan olacak ki öyle e, daha rahat atanabilirsiniz. Onun haricinde alacağınız puanlarda e, maalesef e, şansınızı e, arayacaksınız. Yani bu kuraya girmek de e, büyük bir şans aslında, hani sınavsız, hani sınava girecek durumu olmayan engelli kardeşlerimiz adına büyük bir şans. Ama biz onu da denedik, o da çıkmadı. Yani bazı şeyler nasip kısmetlerle de gerçekten de öyle. Yani nasibinizin önüne geçemiyorsunuz. Eğer sizin o nasibinizde yoksa zaten olmuyor. Nasibinizde varsa Çin'den, e, Yemen'den bile gelir ama nasibiniz yoksa e, nerede olursanız ol, olun o, o atama size gelmez. Hani biraz da nasip kısmet işi. Yani e, sizin elinizde olan bir şey değil. Yani sonuçta ben kendimi atamıyorum. Beni atayacak olan Cumhurbaşkanı. Benim ismimi yazıp e, beni kuruma ve işe başlatacak olan Cumhurbaşkanı. Bu benim elimde olan bir şey değil. Benim tek görevim nedir? E, sınava iyi bir şekilde hazırlanmak, konsantrasyonumu sağlayarak sınava girmek ve en iyi puanı alarak atama e, durumunu beklemek oluyor. Yani tek e, bizim görev ve sorumluluğumuz sınava çalışmak ve sınavdan en iyi puanı almak. Onun haricinde atamaları yapmak, e, atanacağımız yeri belirlemek ve orada çalışmak bizim sorumluluğumuzda değil. O Cumhurbaşkanlığının sorumluluğunda biz işe başladığımız zaman sorumlu oluyoruz. Yani bunun altını çizelim. Burası çok önemli çünkü. Ee, İnşallah hayırlısı olur diyelim. Ee, ben böyle bir video çekmek istedim bugün. İnşallah bu videomuz ilgi görür. Ee, bu videoyu yarın Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalıma yükleyeceğim. Galatasaray Kopenhag maçına özel sohbet videomuzu da hatırlatalım yarın. Gündüz çekeceğiz ve o da e, maç günü olan çarşamba günü Galatasaray Kopenhag UEFA Şampiyonlar Ligi birinci hafta e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Galatasaray Kopenhag maçı özel sohbet videomuzda çarşamba günü Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda olacak maç. Çarşamba akşamı İstanbul'da Rams Park'ta on dokuz kırk beşte oynanacağı için e, maç gününde bu e, güzel video, diğer e, sizlere az önce bahsettiğim video çarşamba günü Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda olacak diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel E K P S S iki bin yirmi üç e, sohbet videolarımızın, atamalarla ilgili sohbet videolarımızın Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda devamının gelmesi için az önce de belirttiğim gibi Belki videolarımızı beğenmeyebilirsiniz, kalitesiz bulabilirsiniz ama lütfen kanalımıza abone olan kardeşlerimiz kanalımıza abonelikten çıkmasın. Yani bizimle dalga geçiyorlar resmen. Bir bakıyorum bin iki yüz altı oluyor, bir bakıyorum bin iki yüz dörde düşüyor. Ee, bin iki yüz on beşten bin iki yüz dörde kadar düştük. Yani on bir abonemiz bir anda düştü. Bunun nedenini bir türlü anlayamıyorum. Yani neden düşüyoruz? Yani biz e, sonuçta videolarımızda küfür yok. Argo bir kelime kullanmıyoruz. Yani e, çok dikkat ederek video çekiyoruz ama ona rağmen maalesef e, bir düşüş trendindeyiz. Nedense bilmiyorum. Yani nedenini bir türlü anlayamıyorum. İnşallah e, daha düzeleceğimiz e, güzel günlerde kavuşacağız. Ama işte e, buna da biraz sabretmemiz lazım ama bu da sizin elinizde. Yani lütfen e, bu konuya dikkat edelim. Kanalımıza abone olmaktan e, geri durmayalım ki videolarımız güzel videolar, kaliteli videolar. E, en azından kaliteli video çekmeye çalışıyoruz. Mütevazi bir kanalımız var. Her zaman bunu söylüyorum ve söylemekten de asla vazgeçmeyeceğim. E, ne benim Halilcan gibi işte stadyum vloglarım var, ne e, bilgisayarda oyun vloglarım var ama biz de elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar güzel videolar ve içerikler üretmeye çalışıyoruz. Sizin desteğinizle bu videolar geliyor. Siz desteğinizi azaltırsanız video sayısı da az olacak. Bunu da söyleyeyim yani. Ee, sizin kanala rağbetiniz, abone sayınız ve ilginiz çok daha önemli bu konuda. O yüzden dolayı lütfen böyle güzel ve özel E K P S S iki bin yirmi üç sohbet videolarımızın devamının gelmesi için, bu türlü güzel içeriklerin gelmesi için Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve de bildirimlerinizi açarak her videomuzdan anında tıklayarak e, haberdar olmayı sakın ama sakın unutmayın diyoruz. Yepyeni ve güzel E K P S S e, sohbet videolarıyla da e, karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve e, pazartesi günü olsun İnşallah diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla E K P S S iki bin yirmi üç ikinci atamalarının yapılabilmesi için ve atanabilmemiz için en kısa zamanda dua etmeyi asla ve asla unutmayın diyoruz. Yepyeni ve güzel E K P S S videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.